Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Özgür ve Rüzgar'la birlikte Ranch Simulator'ın 7. bölümü mü? Evet, 7. bölümünü çekeceğiz. Özgür gelir misiniz? Köpeğimizi tanıtalım. Yani evcil hayvanımız artık neyse. Buna biz Nazmiye koyduk adını.
<laughs> Hayır, Nazmiye değil.
Biz...
Hizami.
Ha, Hizami doğru ya.
Ya Nazmi olacak ama
Hizami koyduk.
Bu arada şey söylemeyi unuttuk. Biz bir tane CD bulduk.
Evet arkadaşlar.
Acaba buna mı kuracağız?
Gizli
Aa, aynen.
bir ev bulduk.
Ne oldu buna şimdi?
Ben bug'a girdiğim için bir gizli bir ev bulduk şansa bala.
Evet arkadaşlar, Özgür baga girdi. Uçtu bir yerlere. Bu arada gelir misiniz?
Evet.
Herkes ahırın önünde buluşsun. Gelin buraya. Buraya gelin.
Bekle be, ben şeye bakmaya çalışıyorum böyle çağlar falan var mı biliyor musunuz gençler?
Neydi?
Yani bilen varsa yoruma yazabilirse iyi olur. Bir sonraki bölümde bakarız.
Evet.
Bu arada arkadaşlar domuz çok büyüdü.
Evet.
Evet, işte onu göstermek için gelin diyorum.
Tamam, sen tek de gösterebilirsin. Gel bu toprak.
Arkadaşlar domuz acayip büyüdü. Yani
Artık domuz bile değil yani, size öyle diyelim.
bu bizim ilk domuzumuzdu. Bu da diğer domuz.
Kanka keselim mi ya?
Domuzlardan evet keseceğiz zaten de bir dakika. Adabına uygun keseceğiz.
Nasıl yani?
Çekilir misin? Çekil çekil. Şöyle yani.
Silahla mı?
Evet tabii ki silahla.
Silahla mı? Hayır.
Ha bu arada şunu da söylemeyi unuttuk. Rüzgarlar araçlarını kaybetti.
Ama
Ve yeni bir araç alıyoruz.
Ormanın ortasında kaybettiler. Yeni bir araç alıyoruz.
Kanka ben sıkıyorum ya.
Evet onu da söyleyeceğim. Tam sık.
Kanka gel sıkalım.
Sık ama küçüğü öldürmeyin sakın. Tam... Bu yüzden diyorum.
Nasıl
Bu yüzden. Eğer o gençken öldürseydik, siz ayı kadar oldu dediniz ya. O zaman bu kadar çıkmayacaktı.
ya yuh artık Kuzey, oha.
Rüzgar gel. Biliyorum o yüzden. Rüzgar gel.
20 tane falan var burada.
Rüzgar! Orada kal. Etleri bırak oraya. Öldürmeyin diye o yüzden dedim. Oğlum gelin şu arabamı bulun. Araba nerede ya?
Biliyorum ben nerede olduğunu. Kesme yerinde.
Doğru. Bir dakika.
O video çekeceğiz diye sen her şeyi unuttun.
Arkadaşlar gelin. Aynen oğlum ya. Kafam gitti.
Kanka şeyi yapalım. Kesme yerine gelmiş ya. O benim dediğim bilce.
Tamam yapalım. Yapalım yapalım aynen. Bir dakika.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar şöyle yapabiliyoruz. Arabanın üstüne bir tane tahta koyuyoruz. Özgür anlattı bize. Özgür yardım etsene.
Bekle.
Tahta koyabiliyormuşuz. Da koyulmuyor.
Koyamıyoruz. <chuckles> Bekle.
Ha koyabiliyordum az önce, bekle. Bir şey oldu.
Ben de ben de ben de. Ah be.
Oğlum neden böyle oluyor ya?
Ya koyacağız dikey mi?
Onun yanına koyabilsek ne kadar güzel olur ya.
Çok fazla et vardı ya.
Koyulmuyor ya.
Ama koydum.
Hala gözüm onda.
Koydum.
Arkadaşlar.
Bekle. Bekle. Bana bir salın. Bana bir salın.
Abi bir Özgür sen bir yapsana ya. Vallahi ben ne yapacağımızı bilmiyorum.
Bekleyin. Ama şöyle tam bakış açısı olması.
Ya bence çok uğraşıyoruz şimdi, ona kasmayın ya. Gelin şu etleri taşıyalım.
Koydum.
Aha mantıklı aslında.
Koydum.
Bak. Bak tam bunların üstüne böyle böyle koyacağız. Daha çok yerimiz olacak.
Bu arada domuzlar bayağı para verir yani. Bu et çok fazla arkadaşlar yani.
Gerçekten.
Biz domuzlara 300 lira vermiştik o domuza.
Çok güzel yapmadı mı?
Allah bilmiyorum, şu anda göremedim ama.
Kuzey bir şey diyeceğim. Artık araba galerisine gidip yeni arabanı alalım mı?
Alalım.
Aynen.
Ve şu domuz etlerini de alalım. Yavaş yavaş götürürüz markete. Yeni domuzlar alırız.
O zaman kırmızı arabama veda etmek zorundayım.
Hayır biz süreceğiz o arabayı.
O artık Özgür'le benim arabam olacak.
Biliyorum işte.
Evet.
Ondan dedim ya. Veda etmek zorundayım diye. Yani ben onunla dostum oğlum.
Aga be.
Kaç bölümdür birlikte?
Nasıl oldu?
Hayır, kaç bölüm oldu ya?
Kanka nasıl oldu?
6 mıydı? 7 7. Kanka biraz garip ama idare eder bence.
Bence de.
Gir bence
Yani
Kanka
yeni araba.
mantıklı. Bir deneyelim, koyabiliyor muyuz? Bir deneyelim. Bridge işe yaramış mı? Bekle Özgür dur. Özgür durur musun?
bekle bekle.
Özgür dur.
Koyulmuyor.
Bekle ben yapacağım şimdi.
Harbiden koyulmuyor.
Kaldırıldıysa.
Bence kaldırıldı o.
Ha, konuşamadık.
İçerideki diğer etleri de alalım koyalım. Bu arada Özgür, ben bir bug biliyorum. İkimiz aynı anda basınca o zaman iç içe giriyorlar etler.
O kaldırıldıysa.
Bilmiyorum, hadi gel. İkimiz aynı anda basacağız, tamam mı? 3 2 1 diyeceğim. Hemen. Şu köşeye bak.
Ne tarafa?
Nasıl anlatayım ki? Direksiyonlu olan koltuğun arkasındaki en alt köşe.
Aa,
Onu anladın değil mi?
Neresi? Sen koy.
Bura, tamam mı?
Tamam bekle.
Tamam mı?
Tamam.
3 2 1.
Ben koyamıyorum ki bekle.
Tekrar 3 2 1.
Ben koyamadım.
Tamam, tekrar 3.
3, 2, 1.
Heh, oldu. Ama zor ya, bayağı zor.
Evet. <laughs> Bak kanka bu da büyüdü ha.
Büyüdü de diğeri kadar büyüsün, daha çok et çıksın. Gel Özgür.
Kanka çıkacak.
harbi yani görsel şölen oldu ha.
Kanka ben şöyle yapacağım. Etleri şuradan atacağım ben size.
Rüzgar al eti. Rüzgar al. Biz bug'ı yapalım.
Tamam.
Rüzgar şu direksiyonsuz olan koltuğun arkasındaki alt köşe.
Hangi taraf?
Yani şura. Tamam mı?
Tamam.
3 2 1.
Bir demeden koydun sen.
Tekrar. Tamam. 3 2 1.
Bir
3 2 1. Oldu.
oldu.
Ben birden bir saniye sonra koyunca oluyor. Tamam, okey. Öyle yapacağım. Gel Rüzgar. Heh. Zaten anladın herhalde nereye koyacağımızı.
Evet.
Şura. 3 2 1.
Tıkladım.
3 2.
Bekle. Bekle, hizaya getiremedim. Dur.
Tamam.
Tamam.
3 2 1. Aa, tam koyuyordum. 3 2 1. Tekrar. 3 2 1. Oğlum hadi. 3 2 1.
Yarının yarısı 3 2 1 diye geçti ha. 3 2 1. Oğlum yeter ya, boş ver. Bir tanesini koyalım gitsin artık, yeter.
İki.
Oğlum harbiden bir tanesini koyalım gitsin.
Tamam tamam. Kuzey sen bununla araba galeri ilk markete git, etleri sat, sonra araba galerisine git, yeni kamyonla gel buraya.
Oğlum şu şey iğrençtir ya.
Bir kişi daha gitmesi gerekiyor. Ben gidebilir miyim seninle? Gelebilir miyim?
Tamam.
Tamam gel gel gel.
Birisi bu aracı alması gerekiyor çünkü.
Ha haklısın.
Özgür bir de sen o etlerde artan parayla gelirken bir tane domuz al.
Tamam.
Gel yanıma otur. Otur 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 otur.
Artarsa.
Kanka bunları da götürelim mi?
Onları götürüyoruz. Götürme. Boş ver. Tavuklarla sonra ilgileneceğiz ya.
Tavuklara ihtiyacımız para vermiyorlar. Domuzlar deli gibi veriyor.
Aynen domuz domuz. Yatırımımız domuz bundan sonra. Gel Özgür. Özgür.
<laughs> Görmediniz. <laughs> Kesinlikle yumurtalar patlamadı. <laughs>
Neyse o kadar önemli değil ya. Yapacak bir şey yok.
Kanka zaten 10 TL falan bir tanesi.
Aynen ya. Çok gereksiz bir şey.
Evet. <laughs> İki tanesini patlattım.
Şimdi hangi arabayı alacağız Özgür?
Ben sana göstereceğim. Ama ilk etlerimi satalım, ne yapalım?
İlk etleri satalım. Sonra alalım.
Baksana sağda gördün mü şeyi?
Yok ama neyse.
Geyikleri görüyor musun? Ben görüyorum.
Ben de evin içinde kaset çalar arayacağım.
Gel.
Tamam ara.
Ara aynen aslında mantıklı.
Yani ne olduğunu çözmemiz lazım oğlum da.
Evet.
Arkadaşlar göstersek mi o evi ya? Buradan dönüşte.
Kanka ben nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Nasıl hatırlıyorsun?
Bayağı hatırlıyorum. Götüreceğim seni. Götürürüm. Haritayı ezberimde tutmaya çalışıyorum biraz. Şu anda map'e hiç bakmadım mesela. Araba galerisine gitmek için.
Kanka zaten buradan dümdüz gidince alıyorsun, gidiyorsun.
Ha, aynen. Ya ama o evin yerini de hatırlıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Hiç hatırlamıyorum. Kanka bu arada öylesine şansa balı bulduk ya. Bug olmasa bulamayacaktık mesela.
Aynen. Özgür'ün bir bug'ı var. Ondan bulduk.
Aslında çok saçma bir hapishane olayı da oldu.
Biz bu aynen. Bak şöyleydi. Ben arabadan çıktım, bir anda bir farklı bir yere attı böyle. Böyle düştüm düştüm yukarıdan düştüm.
Abi ilk etleri satacaktık ya.
Ben onu demiyordum.
Kanka boş ver. Kanka ben alayım.
Hani ya oğlum konuşayım. Hani ikimiz aynı anda böyle Kuzey'le orada
Sesim kesildi.
helal olsun. Ya, hani biz sıkıştık ya orada kitlenin arasında.
Rüzgar, geyik önüme geldi sanki. Geyik var Özgür.
Kanka sen bu aracı alsana, ben bir süreceğim.
Kanka fark etmez bu arada benim için.
Oy. Araç iyiymiş.
Kanka bekle gidelim market. Ben gideyim, sen base'e git, domuzun etlerini al.
Kanka aynen. Kanka geyiğe bak geyiğe. Zıplıyor. Yolda zıplıyor.
Biliyorum. Biliyorum, boş ver. Ben saldım onu. İstersen sen öldür ya. Öldür öldürsen. Bende boş yer yok oğlum.
Kanka FPS bakınca çok güzel.
Biz ne?
Görüş açısı.
Aynen. Yani FPS az.
Kanka görüşten bakınca sanki gerçekten araba sürüyorsun. Araba oyunlarında hani araba olur ya.
Aynen.
Aynı onu sürüyorum şu an.
Kanka çok hızlı senin araba ya.
Kanka duramıyorum.
Oha, bununla çim biçmek çok eğlenceli. Görüşten bakınca çim biçmek çok eğlenceli.
Tamam sen base'imizdeki tüm çimleri biç. Şu anki görevin o.
<laughs>
Ve ahırın içindeki domuz etlerini de dışarı çıkart.
Biraz zor ama. Onları çıkardı Özgür.
Hepsini mi?
Yok. Birkaç tane var. 6 7 tane daha var.
Oğlum biz 6-7 taneyi bir avda yakalıyoruz. Domuz çok karlı.
Aynen oğlum.
Domuz çok karlı.
Biliyorum.
Kanka. Of. Arabayı da çarpıyorum he. <laughs> Yeni araba ama.
Kuzey bir şey diyeceğim. Montajda o domuzun patlamasını slow motion yapsana, çok güzeldi.
O kısımda beni yanınıza almadınız o yüzden.
Aga be.
Aslında deriz.
Oy <laughs> araba uçtu.
O kısımda biz video çekmiyorduk ya. Doğru çekiyorduk tam.
Çekiyorduk çekiyorduk.
Aynen.
Kanka geliyorum.
Onun için başlatmıştık ya.
Aynen.
Özgür geldin mi?
Kanka evin arkasındayım.
Ha geldim hadi.
Kanka bu arada araca gel ya.
Oha!
<laughs>
Oha! Oğlum çok güzel.
Değil mi oğlum?
Kanka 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 bir bin görüş açısından bak. Bin görüş açısından bak.
Oha!
<laughs> Evet, değil mi?
Değil mi oğlum?
Ama kullanması zor böyle.
Aynen.
Bir de direkt
Ben aslında arabanın sadece dışını gördüm. Bir de içine girebilsem mi? Ben de girebilir miyim ya eve dönünce?
zaten senin araban ya bu.
Kanka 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 gel. Bak şu da çok güzel gel. Bak etleri şunun yukarısına koyabiliyorsun.
Koyalım.
Tamam ben önce neydi?
Ama bridge yapmadan değil mi? Bridge yapmadan da koyabiliyor musun?
Evet evet.
Tamam.
Kanka ama buna çıkılmaz ya. Çok büyük.
Dedi.
Kanka koyamıyorsun.
Abi domuzların etleriniz.
Neden biliyor musun? Ya ben nedenini biliyorum.
Neden?
Kanka bir paraya daha böyle garaja giriyoruz. Bilmiyorum kaç dolara orası için özel bir yer alıyoruz. Ve 5 tane falan.
Bekle sen git garaja. Sen git garaja. Git garaja. O özel şeyi al, al tamam mı? Ben burada domuzların etlerini satıyorum. Bunlar 300 lira eder tahminim. Aynen 315 lira etti.
O zaman
365 liramız var.
Kanka birlikte gidelim. İlk bunları yapalım.
Kanka benim benzinliğe de gitmem lazımdı. Hemen yanındaki benzinliğe git.
Kanka ben yine koyacağım böyle. Sen domuz etlerini koy, tamam mı? Ben koyayım. Tamam, koy arabaya. Koyabildiğin kadar. Sonra gelin. Sen markette sat. Sen markette satarken ben de burada benzin doldururum. Sonra birlikte araba galerisinde buluşalım. Bir şeyler yaparız işte. Ya ben arka koltuğa binmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Gelirken rüzgar getir arabadan. Tamam. Arkadaşlar bayağı geliştik ya. Evet. Beraber domuz alırız birkaç tane. Aynen. Biraz daha para biriktirelim. Bir tane kamyon alalım. Bir de bak. Kamyon domuzun hatta etlerin yarısını bile satmadım daha. Özgür gel bitti ya. 315 liraya gitti, biz domuzu 300 alıyoruz. Anladın mı? Bayağı karlı bir iş yani. Bayağı güzel. Gel bitti. Gel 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 bitti. Bir şey olmaz. Son iki et kaldı zaten. Bu domuz da bayağı büyümeye başladı bu arada. Ama oyunda bir de mantıksız bir şey var. Yani şimdi ayıdan domuzdan daha fazla çıkması gerekmiyor mu? Yani adı üstünde ayı sonuçta. Gerçekten. Ama şey, düşün, ayı besliyoruz. Oğlum, çok güzel. Öyle bir şey varsa valla bayağı iyi olur ama. Hani at güncellemesi gelecek dedin ya, atlar gelmiş oyuna. Evet. Harbi mi? Evet var, 1250 falan tanesi. Özgür sen çeksene, ben de arkadayım. Biz güncellemediğimiz için şu anda oyunu biz görmüyoruz o zaman, değil mi? Hayır, görebiliyorsun. Biz daha güncellemedik.
Bir de kamerayı döndüremiyorsun. O da zor.
Ben bir geyik avladım. Ben bir geyik avladım.
Kanka sen markete gelsene.
Geliyorum kanka, geliyorum bir dakika.
yalnız bundan 100'den daha fazla bölüm bile gidebilir ha.
Gerçekten biz valla amacımız 100 bölüm çekmek Ranch Simulator'ı.
Gerçekten.
Çünkü bayağı eğlenceli bir oyun ya. Aşırı eğlenceli.
Ya
Oo. Özgür Bey, hemen öyle geçtim böyle.
<laughs>
Ne kadar komik.
Satsana etleri.
Kanka senin kayıp aracı bulduk.
Hop. Harbi mi?
Evet.
oha. Aracım. Aracım benim.
Ama benzini yok.
Tam umurumda değil zaten.
Bekle, benzin bidonu var bende. Benzin bidonu var.
Umurumda değil. Zaten almayacaktım. Ben Özgür'le o arabayı kullanırız. Boş ver.
Oğlum ben kullanacağım ya siyah.
Hayır hayır, hayır hayır.
Siyah bizim.
Bu arabayı değil.
Ha tamam, siyah sizinse
<laughs> Şaka şaka. Birlikte kullanacağız.
gel. Kırmızı güzel aslında da şimdi ama bir süre sonra sıkılırsın ya bundan da.
Kırmızı tofaş.
Bak.
Kanka bundan bir tane daha alalım mı? Öbür bölüm. Yarın.
Vallahi eğer alabilirsek arkadaşlar bir sonraki bölümde bir tane daha o araçtan almayı planlıyoruz yani şu an. Bilmiyorum.
Bir domuz patlatırız.
Abi markete gelsenize, satacağız dediniz.
Markette gelmeye üzereyiz.
Marketteyiz. Marketteyiz şu an. Yanlış taraf.
Özgür gir park et şuraya çünkü o kadar eti öyle almak falan çok uzun sürecek.
Aynen. Özgür gel gel. Güzel yanaş güzel.
<laughs>
Ya.
Özgür kal öyle, kal öyle, kal öyle, ben etleri çıkaracağım.
Bekle bekle.
Veya şöyle koyayım.
Tamam kal öyle Özgür, öyle kal.
Çok güzel koymadı mı?
Bence iyi.
Yok.
Aha hepsi aşağı düşüyor. Aşağı düşürüyorsunuz aşağı.
Hanım da demiyor ki burada ne oluyor? <laughs>
Anlamadım.
Marketçi marketçi.
Marketçi demiyor ki burada ne oluyor? Bu kadar eti nereden buldunuz falan demiyor. Aa kanka çok güzel bir planım var.
Ne?
Ne?
Parayı boşalt lan. Parayı... Şşş, telefona bak. Şşş, şşş, kardeş. Kardeş. Ölmüyor.
Adamın görünmez kalkanı var.
<laughs> Bütün etleri aldınız mı? Bir tane gördüm orada.
Hayır.
Aşağıda.
Yere düştü.
Tamam.
Aynen. Aşağı düştü.
Bütün etleri al. Bütün etleri atacağım.
Aynen Rüzgar. Bekle. Ben şurada bir bakayım.
<laughs> Attı ya. Tamam en azından da iyi paramız var.
Tamam ben alıp.
Oo.
Oğlum bir dakika sürebilir miyim?
Ah sür sür.
Evet.
Kanka üçümüz binelim bence.
Olur.
Bir dakika sadece bir bakacağım.
Özgür şu iki tane domuz alacağım. Domuz yerine gitsene.
Kanka ama bizim bagaja sığar mı ki? Kanka gelsen Kuzey. Kuzey. Domuz alacağız.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim.
İki tane.
Aldım. Aldım aldım.
Bekleyin ya. Ben daha gelmedim. Tam ikisini de UTV'ye koyun.
Tamam.
İkisini de UTV'ye.
Hayır UTV'ye koymayacağız sana. Sen gel.
Oğlum bunu sürmesi daha zor ya.
Evet. Ben ama iyi sürdüm.
Oğlum,
Gel gel.
<laughs>
Koyun.
benim pig adamım çok yavaş.
Özgür E'ye basacaksın. Rüzgar sen de E'ye bas.
He. Kanka ben mi süreyim siz mi?
Kanka bunun üstüne nasıl koyuyorsun? Böyle direkt koyunca oluyor mu?
Hayır, garaja gitmemiz gerekiyor.
Bir dakika ben kendi UTV'mi alacağım.
Kanka gelin, ikiniz de girin. Hayır sen hayır sen bir arabaya bin. Arabaya bin. Bizim arabaya bin.
Kanka ama UTV.
Hayır hayır, o orada kalsın bir. Orada kalsın. Sen de gel. Bin.
Bari benzin bidonunu alayım.
Al al. Buna doldur o benzini.
Tamam bekle dursam bir. Doluyor şu an.
Doluyor, bekle. Doldu dediğimde tamam çek.
Aynen. Daha.
Doldu.
Nasıl üstüne koyacağız bunu?
Hayır üstüne koyma, üstüne koyamıyorsun. Bir alet lazım.
O zaman yanında dursun. Yanında dursun. Özgür sen mi yapıyorsun? Arabayı boyatsana ya güzel bir renge böyle. Oğlum yeşile boyatsana. Ne bileyim öyle bir şey yap.
Ben Özgür'ün şeyinden izliyorum, gözünden.
<chuckles> Yeşil kaşlı.
Ne dediğini anlamadım ama lütfen yap şu.
Kanka yeşil kaşlı.
Yeşil kaçtı ne oğlum?
Hayır yeşil.
Rüzgar yapma.
<laughs>
Ha, ben şey yaparım.
Oy.
Onun size araba.
Bekle bakacağım. Ya bekle bakacağım.
Bayağı.
Yalnız harbi güzel oldu.
Yukarıya da koyabiliyorsunuz.
Acayip havalı oğlum.
<laughs> Ve çarptım.
Acaba yukarıya domuz koyuluyor mu?
Ben deniyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? İkisi de kaçıyor, yakalayın diğerini.
Oğlum domuz nerede?
Tamam.
Yakaladım ben.
Koymayı deneyin.
Yukarı çıkabilsek.
<chuckles> <laughs>
Yok koyulmuyor.
Aynen çok küçük. Aa, aracı boşaltmamız gerekiyor.
Oğlum önce şu benzin bidonunu çıkarsanıza şuradan. Heh.
O
In your face.
Tamam şimdi koy. Koy geri, koy geri, koy geri.
Beklesenize. Kapatma, kapatma, kapatma.
Tamam hadi Özgür koy.
Ya kardeşim uçuyorum. Bekle.
Özgür yapamıyorsan ben yapayım hadi. Nasıl şey yapayım?
Bekle. Ya çekilmiyorsunuz ki.
Aa yeter oğlum. Çekildik zaten biz.
video bir saat olacak.
Domuzlar yüzünden.
Kanka koy artık. Heh.
Tamam.
En azından üstün bir işe yaradığını gördük.
<chuckles> Binin.
Rüzgar binsene.
Bana tarif edin yolu.
Kanka işaretle kendin. M'ye bas map'ten. Sonra çiftliğe sol tık yap. İşaretliyorsun. Yaptın mı?
Domuz mu gördüm orada?
Yaptın mı?
Evet.
Tamam. Hemen gidelim. Sonra domuzları yerleştirelim. Sonra yemlerini dolduralım. Videoyu da kaydedip kapatalım tabii. Kaydetmemiz de çok önemli.
Bence de.
Kaydetmezsek tüm hepsi boşa gider. O yüzden hadi.
Evet. Bu arabamız boşa gidiyor.
Özgür ormandan gitme Özgür. Ormandan gitme. Buradan çok zor gidersin.
Bak. Şimdi hareketi izle. <laughs>
Oy oy.
Şimdi hareketi izle.
Oğlum saat 2 ne hareketi?
Aa.
Aynen saat 2 ne hareketi ya. Baya uyumlu bir kafiye oldu artık. Ne denirse buna.
Kanka ben neden eğiliyorum her kalktığımda?
Kanka etler var burada. Niye? Neyse bir sonraki oyunu satacağız. Bu domuz ölmüş mü? Ha uyuyor tamam. Bu arada bu da hayvan gibi olmuş.
<laughs>
Oğlum bunun neden kapısı açık?
Biliyorum biliyorum.
Ben açtım ben.
Ha.
<laughs>
Bence bunu da keselim yalnız.
Bence de. Bir uyuyalım, keselim.
Hayır şimdi değil. Oğlum ne yapıyorsun Rüzgar? Niye domuzu saldın?
Ne yapsaydım?
İçeri koyacaksın içeri.
İçeri koydum zaten diğer domuz.
Aç kanka. Bekle. Girilmiyor. Bug'a girdim. <laughs> Bug'a girdim. <laughs> Tamam.
Bırak E'yi. Bırak E'yi bırak.
Tamam.
Heh sonunda.
Kapa kanka.
Diğer kapıdan çıkarttık.
Bekle kanka dolduralım şunları. Dolu mu? Tamamen dolu mu? Tamam. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar Özgür de içeri ailesine döndü. Güzel.
Kanka ben köpeğimi evcil hayvanımı almaya gidiyorum bekle.
Şimdi kaydedip uyuyoruz.
Bence bir domuzu keselim.
Arkadaşlar
Ya da kesmeyelim ya.
yani kesmeyin, bir sonraki video kalsın.
Kanka ondan önce nasıl o CD'yi yapabileceğimizi biliyorsanız size yeri de gösteririz.
Bir sonraki bölüm. Evet arkadaşlar.
Nasıl CD koyabileceğimizi.
Eğer biliyorsanız yazın yorumlara.
Lütfen yani.
Çok memnun.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kanka, kanka bekle, bekle, bekle.
Bu serinin devamı gelecek.
Ondan önce öbür bölüm ne yapacağımızı biliyorum.
Evet.
Öbür bölüm ormanın içine gideceğiz ve ormanın içini araştıracağız.
Oğlum bayağı iyi. Bence de oğlum bak. İlk o domuzu keselim, etlerini satalım, sonra ormana gidelim. Okey.
Tamam.
Okey.
Tamam hadi.
İlk yerdeki etleri alın.
Bay bay.
Yukarı koyun ilk yerdeki etleri.